Arkadaşlar biz sizinle Iron Man Simulator 2 oynayacağız ve size oyundaki kodları göstereceğim. İlk başta kodları göstereceğim, ondan sonra telefondan atabildiğim kadar fight atacağım. Hayır, en kötü yerde doğdum. Burada herkes vs atıyor ve ben iki rokete gidiyorum ya da bir rokete. Hızlı olmam lazım aga, neden en güçlü bölgelerin bir tanesinde bu? Of! Çok şanslıyım. Jal Suit yazıyorsunuz. Arada boşluk olacak. Ve burada istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. Ben şu an 32 seçeceğim. Abi. Şaka mısın? Ben direkt buradan atıyorum. Siz birkaç defa öyle yapın, yine gelir size. Acaba 12 mi alsam? Neyse biraz oynayayım, ondan sonra Blade'lemeyi de göstereceğim. Her şeyi göstereceğim ama. Bütün her şeyi. Bu arada sesim geliyor mu hala bilmiyorum. Okidoki aga. Kırmızı aldık. Aga şimdi fight zaman. Ha doğru, ilk önce komutları gösterecektim değil mi? Bir komut örneği. Aha, kodu <laughs> unuttum aga. Ne diyorduk? Heh, tam. Chat'te yazıyor. Boşluklu suit up yazıyorsunuz. Suit yazıyorsunuz, ondan sonra boşluk up. Böyle zırh size geliyor. Ondan sonra size ne gösterebilirim? Abi de pavron var. Ben şundan çıkayım. Şu an gücü kapalı ya. Diyorum. Dostum videodayım. Mermisi. Tamam, birisi birisine bir şey anlatıyor şimdi. Az 5 dakika.
Gelme. 12. Hayır hayır hayır. Hayır. Bıktım, niye beni öldürmek zorundasınız? Anlamıyorum aga. Videoda olmasam bu arada kimse bana bir şey yapmaz ha. Harbiden. Videoda olmasam hiçbir şey olmuyor aga. Şaka. Şaka gibi. Tamam, istediğim seti aldım. Okey. Ben bunu geri silmek istiyorum. Kaç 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 kaç. Çimenlik alanda göstereyim. İnşallah bu sefer yine gelmezler yani. Ve bu arada yakın zamanda yeni bir kanal açacağım ve o kanal bilgisayardan olacak. Ve bilin bakalım ben ne videosu çekeceğim. Valorant. Bunu böyle yapıyorum ya. Evet diyorum, böyle çıkıyor. Bunun gücü yok ya. Buna diyorum ki chatten. Power 10 yazıyorum. Aga bunun gücü işte bir şekilde geliyor ya. Gelirse gelir, gelmezse gelmez artık. Zaten o kadar da bence şey bir şey değil. Önemli bir bilgi değil bence o kadar da bu. Suit up. Diyorsun abi. Şimdi ben diyelim ki beğenmedim rengini falan. Nasıl bir şey kurtuluyor? Yazıyorum ki delete yani delete suit. Boşlukta yazıyorum ve galiba boşluksuz olması gerekiyordu. Delete suit. Delete suit. Her şey videoya denk geliyor ya. Kesinlikle değil ki. Destroy muydu? Delete olması gerekiyor. Destroy suit diyor. Destroy suit'miş. Özür dilerim. Buradan yeniden almak için Call suit diyorsunuz yine. Bu arada 2 L var.
Buradan da istediğimi seçiyorum işte. Bulana kadar. Hadi 12 ile vs atalım. Komutları gösterdim artık. Havalı hareket mi yaparsınız? Artık cartçut mu yaparsınız? Size kalmış. Bu arada Mark 85 çalışmıyor, haberiniz olsun. Aldığınız an ölüyorsunuz abi. Ama ekranda bir şey çıkarıyor. Ok diyorsunuz. Bu arada Roblox. Oyun demişim de Roblox. Ama güzel bir şey. Hatta onu video içinde göstereyim ama ilk önce bir VS atmam gerekiyor benim. Bu arada maksimum 160'lı seviyeler ne oluyor? O yüzden şey kırmızı bina gelince şey oluyor. Bir tane şey geliyor. Yan tarafta uyarı. Recude Aldırıt yazıyor. Ve ben de bunun yüzünden bazen bir şey sanki. Dostum bana ha. Oraya gitsem çok şey olmaz. Daha demin ilk başta nasıl kurtulduğumu gördünüz mü ya? Sanki Stumble Guys'larda speedrunner'mış gibi kurtuldum. Hadi gidelim. Buraya çıkalım. Ve bu yerden eğer biraz daha her an şey kapanabilir bu arada. Dostum. Roket. Bozuk bilmem ne abi. Ay ne varsa. Ne? Hadi artık. Yine atıyorsan dostum atma. Yarım saattir adamlara bomba atıyorum. Herkesin zırhını kırarım ya. Ya. Hasar götürmese bile zırh kırıyordu. Onu hatırladı. Sonra adam şu an kaskını takamayacak. Neyiniz kırılırsa onu takamıyorsunuz. Dostum epic fight. Oluyor tabii ki de. Utilizasyon. Bunlara ben bir utilizasyon satayım ya. Savaşma. Savaşma gireni. Ada zırh. Ben maskeyi çıkarmışım. Yine geldi bizim baş belası. Abi göt mü var oğlum? Boşuna kesin ya.
Zırhı kırılsın, zırhı kırılsın. Boş ver, zırhı kırılsın. Zırhı kırılmalı. 200 seviye olunca şey oluyor ama. Şeyin gücü gidiyor biraz. Gücü gidiyor. Zırhın. O yüzden çok yükseğe çıkmamamız gerekiyor. Adamın şeyini kırmış. Armorumu kırdı lan. Dolayısıyla yes. Kanka diyorum ki sana. Best Koşu. Ha. Ben Stumble Guys Pro'su olarak seni yenmem lazım. Hayır. Kardeş Stumble Guys oynamadım. Gerçi oynadım da çok kasıyordu. Aşırı kasıyordu. Oh my god. Çabuk. Kodu yazmam lazım. Ve oyunda alabildiğiniz en güçlüsü Mark 43 yani. İlerisi yok aga. İlerisi yok. Tabii ki de yine çok yüksekte şimdi alarmı verdi. Senin zırhını kıralım çocuk hele. Vurarak kıracağım. Daha çok hasar diye düşünüyorum da. Başka çok hasar yok mu? Vay. Şimdi sağlayın ağlayın ağlayın. O zırhsızların direkt yanına git. Adam cansız gitmiyormuş tam da. Zırhımı kır. Zırhımı kırabilirler. Oğlum resmen yaptı. Hadi ben kırmızıya gidiyorum. Ay kırmızı çok riskli. Ama kırmızı çok riskli. Gerçekten kırmızı aşırı. Yapayım mı? Tamam. Bu arada iki defa zıplamasına basarsanız şey açılıyor ya da bir kere havada bir kere atlamayın yeter. Şöyle tutamıyorum. Anne bunu buradayım. Şaka. Hadi biz devam Aha. Dun, dun, da, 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 da. Dostum seni yenmem lazım. Yok mu? Allah Allah korusun. Anladınız siz espriyi. Anladınız siz espriyi. Bekle bekle. Bu oyunda bunu yapmam lazımdı. Uyku geldi, hayır. Hayır demiyorum. Uyku prensi. Arkadaşlar taklit için bunu yapmam gerekiyordu. See when I here for you, if I will have to see follow you. See when I without to say. Abi ben şaka yapacaktım. Şaka mısın? Ve hadi gelin. Farklı bir oyuna da bakalım. Eğer kodlar farklı değilse. Demir Adam Simülatör. Simülatörüymüş. Demir adam oynananları demir adam simülatör kesin. Niye oyun 20 kişi tarafından oynanıyor? Iron Man, Demir Adam, Miras. Neden 18 kişi oynuyor? Bana çok oynanan şu gerek. Ne? Mimi. Brr, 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 brr. Ana ekran indiriliyormuş telefonumun dediğine göre. Aha, bu hangi oyun? Oyun takımı. Takım mı diyeceğim, çağrı mı diyeceğim? Takım seç. Bazı bilmem ne 1 milyon ziyaret elbisesi. Takımını boş ver. Çağrı. Çağrı takımı.
İşte nasılca da 20 işaretle diyorum. Çok şükür. Bekledim mi bu oyunu? Dostum. Gerçekten. Bu oyun çok kasıyor. Ve o yüzden Monster Gold'da elde ettiğim son gelişmeleri göstereceğim. Neyse boş ver ya. Burada da Demir Alan Iron Man Simulator 2'yi gösterdim. Ama bu epik düşüşte videoyu bitirmezsem olmaz. Yani değil mi? O Kratos düşüşü yapacağım. Sweet yazmış birisi. Sweet. Hızlısından 43 al. Ya bana kim ateş etti ya? Dostu kanlı koru ve hayatta kalmayı başar dostum. Adamdan daha hızlı yazdım ve bence daha hızlı seçtim. Adam nasıl daha hızlı seçti? Kesin bilgisayar. Kesin. Deniz yapma. Deniz yapma. Yapma. 6 video bitireceğim. Video şanssızı. Dostum yok. Sweet. Charles Sweet. Hemen hızlısından 33 mü? 30 30 30. Mark 30 aga. Uç, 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 uç. Vallahi sweet. Slow.
Oyun yine kasıyor ama yine de bu bitiriş. Şimdi abi 5 dakika oynasam biraz geçiyor şimdi. Dostum, galiba çok kişi var ve çok fazla patlama yaşanıyor. Yoksa bu kadar kasmazlar. Vallahi bilgisayardan oynayacaksın bu oyunu. İşte bu yüzden bilgisayara gittim. Ayda 200 metreden. See what up there for you. If I left to see for the dear. See what up. Aga bari sen bozma. See when I there for you. If I left to see follow dear. See when I was also say when it's so low you are shaking away.